Dünyadaki hiçbir şey kararlılığın yerini almayı başaramaz. Yetenek alamaz. Dünyada yetenekli, başarısız adamlardan bol şey yoktur.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Hepinizin bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Ramazan'da son günü. Allah tutulan oruçları kabul etsin arkadaşlar. Yarın da bayram. Şimdiden hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Bugün işte mesai var. Ee, eve geldim şöyle bir on on beş dakikalığına dedim kuşları falan yemleyeyim. Ee, bir de video çekeyim diye geldim arkadaşlar. Şöyle e, kuşların son durumlarıyla ilgili bir bakalım ne var ne yok diye. Arkadaşlar şöyle Vanta bileklerimizin keyfi gayet yerinde arkadaşlar. Vanta bilek erkek, menteşe şampiyonu dişimiz. Ee, bunların kendi baktığı bir e, Miro yavru vardı. Bir yavrusuna başka bir yerde bakıyorlardı arkadaşlar. Sonra bunların altına bir tane de boz yavru sürmüştüm. Çünkü boz ölmek üzereydi. Anne baba bakmayınca bunları sürdük. Bunlar görevini yerine getirdi. Altlarından yavruları bir beş on gündür çektim arkadaşlar. beş on gündür kendim bakıyorum bunların yavrularına. Çünkü bunların kilo olarak zayıflamasını istemiyorum arkadaşlar. Ya tek tek bakacaksınız. Yani yemi ne kadar fazla da verirseniz verin. Çift yavru hayvanı yoruyor, zayıflatıyor arkadaşlar. Şimdi altlarında yeni yumurta yok. Bir haftadır bekliyorum ama e, yumurtlamamışlar. Burada durum böyle. Şurada bir tane takımım yağlı miro erkeğin yavrusu. Kendileri tek bir tane yavruya yatıyorlar. Bir tane çıktı. Bunların altından yağlı miro, yağlı hummi, e, yağlı altuni çıkmıştı arkadaşlar. Altunilerin de anne babası bunlar da böyle yatıyor. Yağlı erkeğin ya şeyi. Şu aşağıda ne var? Aşağıda da Vanta bilek dişi.
Yağlı fitilli arkadaşlar. Kocası da Jumbo Şahin'in oğlu, mat bir erkek. Bu da tepeli Miro'yla Hummi yumurtalarına yatıyorlar. Kendi yumurtalarına yatmıyorlar. Ee, şurada şimdi anlatacağım. Burada bir tane yağlı fitilli tepeli Miro var. Şimdi neyse oraya geleceğiz. Schneider arkadaşlar, dişisi beli hala şiş. Görüyorsunuz. üç dört gündür yatıyor ama hayvan bir türlü yumurtlamadı arkadaşlar. Bugün yarın yumurtlayacak diye düşünüyorum. Yani hayvanın beli şiş dişinin. E, ama yumurtlamadı. Altında sahte yumurta vardı. Bir hafta on gündür filan. Sahteyi çektim. Ee, bakalım. Şu Schneider'ı bir dışarı atalım. Dur oğlum gel. Kızım sen niye yumurtlamadın? Bakalım çatala. Yumurta kıçından mı yoksa? Arkadaşlar gerçekten çok efsane bir kuş. Schneider. Hay maşallah, hay maşallah. Bin kere maşallah arkadaşlar. Şimdi herhalde yumurtlayacak ama. Evet, fazla adım atmıyor dişi. Dişiyi çok rahatsız etmeyelim. Maşallah. Aziz Allah. Evet, dişimizi yerine koyalım. Dur kızım gel. Schneider'ı da yerine koyalım. Bak hemen folluğa gidiyor. Evet, herhalde bugün yarın yumurtlar. Samet'in oraya süreceğiz bunda. Bir takım sürmüştüm. İyi, yuva, yuva kızdırıyorlar yani. Ee, şekerler de yumurtlamadı. Şekerlerin de altındaki yavruları çekeli çok oldu. Ee, vantaları bekliyorum. Gerçi o dişinin de beli şiş. Bunları da bekliyorum. Ee, şekerler de yumurtlamadı. Bunları da bekliyorum.
Takkalı şekeri dişim. Erkek, bunlar da çok iyi anne babalık yaptılar. Bunların altına bir ara dört yavru birden kaydırdım ama ee, sürekli kendim takviyeledim. Aşağıda benim tepeleri esasim. Gökhan abinin tepeli erkek var. Bu da yumurtlamamış. Burada da yumurta yok şimdilik. Ee, şurada vantaların altında. Heh. Şurada Cano var arkadaşlar. Şurada da tepeli Miro'yla yağlı tepeli bu. Az önce gösterdiğim erkeğin yavrusu bu ikisi. Bir Hummi bir Miro atmıştı. Bunların yavrusunu e, şuraya kaydırdım. Buna da Cano'yu sürdüm. Neden? Arkadaşlar Cano iyi değil. Kapalı alan, yani bu e, içeride kalmak Cano'ya yaramadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani erkek zımba ama erkek genç yani. Dinamik bir erkek. Cano böyle iki üç gündür pusuyordu arkadaşlar. Yatıyordu. Ee, Gökhan abiyle istişare ettim. Dedim böyle böyle. Ee, abi dedim kuş yatıyor kalkmıyor. Artık bu on beş yaşını devirdi. on altı yaşına geldi. Şu göğüs kemiği de biraz biraz çıkmaya başlamış arkadaşlar hayvanın. Ee, Gökhan abi dedi ki istiyorsan dedi geri alayım hani kuşu. Abi yok ben şeyinde değilim dedim. Hani işte kuş rahatsızlandı hani e, ne bileyim kuşu al geri paramı alayım filan derdinde değilim dedi. Yok dedi, ben dedi kuşu bahçeye alayım. E, o yeni bahçe kümesini biliyorsunuz. Hani kuş orada gezsin, tozsun, insin, kalksın. Yani hayvan şeyine dönsün diyor. Tekrar neşeli haline dönsün diyor. Bu eşhane sistemi galiba yaramadı. Ben dedi paranı vereyim. Cano'yu dedi alayım. Ben sana söz bir takım yavrusunu vereyim dedi. Abi dedim gerek yok. Hani ben şey değilim, şikayetçi değilim yani dedim. Ee, yok hani kuş hastalandı, rahatsızlandı, erkenden ölecek gibisinden. Ee, yok dedi hani kuş ölmesin dedi. İyi tamam abi dedim. Kuşu veriyorum arkadaşlar ee, Gökhan abiye. O çok ısrar etti. Hani kuş ölmesin, bir şey olmasın başına dedi. Hani çok öyle şey de durmuyor ama kırgın duruyor yani. Bir hayvanın bir modu yok. Bir mod olarak düştü erkek zımba gibi. Ama vereceğim Gökhan abi bir takım e, yavrusundan bana verecek arkadaşlar.
Ya şöyle ne bileyim, hayvan bir moda olarak düşük duruyor arkadaşlar. Bir takım yavrusundan vereyim dedi. Benim Gökhan abi de takkalı böyle. Şunun aynısından bir tane bozkirli erkeğim var. Ee, Gökhan abi de. Onu alacağım geriye. Bunların da bir takım yavrusunu vereyim dedi. Zaten Gökhan abiyle aramızda para lafı olmaz arkadaşlar. O da zaten vereyim dedi. Hani kuş buraya gelsin, ölmesin diyor. Tamam abi dedim, benlik sıkıntı yok. Ee, onu söyleyeyim dedim. Şöyle yuvada da göstereyim. Abi erkek zımba gibi. Bakımları iyi. Ee, günlük vitamini takviyesi her şeyini atıyorum ama yok. Aşağıda Vanta Black şampiyon dişinin kızı. Yine Vanta Black zile. Lan yavaş yavaş yumurtanı kırma. Vanta erkek. Abi çok koyu ya. Hay maşallah. Hı. Bunlar iki yumurtayı atmış. Bunlar ee, aslında kendine bakıtma taraftarı değilim. Şey denk gelirse şuralara çampürü serecektim. Çampürü biraz çampür ekleyeyim. Ee, oyun kuşlarından denk gelen olursa süreceğim arkadaşlar oraya. Onunla ilgili bir çalışmam var. Şuraya bir takım Altunilerden sürdüm. Altunilerin altı boş. Ee, şuraya da ne sürmüştük? Sürmeli mi sürdük? Neydi o ya? Sürmeli sürdük galiba. Aynen. Şuraya da ya kendi yatıyor ya sürmeli sürdük. Sürmeliyi bir yere sürdüm ama buraya mı sürmüştüm acaba? Değişik. Onun şeyine bir bakmam lazım. <clears throat> Bunların hepsini ben on beş yirmi gündür elle bakıyorum. Şu yavrum niye pık pık yapıyorsun sen? Burnun mu tıkandı? Evet, balgam var.
Bu Tepeli Hummi ile Mahsen'in oğlunun yavrusu arkadaşlar. Ee, çok koyu bir yavru çıkmış. Gerçekten beklediğimden de iyi attı. Hummi Maradona'nın yavrusuydu. Ee, erkekte Mahsen'in oğlu bir erkek vardı. Onların altından çıktı. Yağlı fitilli. Şu an kümeste çıkan en iyi yavrulardan arkadaşlar. Gerçekten bir Schneider vasfında olacak tüyden sonra. Şu an bir şeye benzemiyor. Tüyden sonra Schneider vasfında olacak. İki tane boz burada var. Bir tane boz şurada var. Bunların hepsi şu iki şekerinin altından düşme. Zaten yavruluğunda görmüştünüz. Bunların ikisi bizde kalacak. Bir tanesi Gökhan abiye gidecek arkadaşlar. Ee, bir tanesini Gökhan abiye vereceğim. Ona da büyüttük işte. Üçü de sanırım erkek. Ee, şu birisi, ikisi öz kardeş, biri büyük. Ee, alt üst yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bunları Fransa'dan bir bekleyen vardı. Ee, bayağıdır da bekliyor. Çok uzun süredir. Ama bunları sanırım göndermeyeceğim. Neden göndermeyeceğim? Çünkü şekerinin altından her zaman böyle boz düşmez arkadaşlar. Ee, mesela ben bu ırkı besliyorum. Şekerleri. Ee, nasıl söyleyeyim size? Hani şekerlerin altından da böyle altlı üstlü boz geldiği için şimdi adam oyun kuşu istiyor benden diyelim. Okey, tamam. Ee, iyi bir kan istiyor. Tamam, ben de bunları elimle muhafaza ediyorum. Adam, adam, ama adam şekeri rengini sevmiyor. Yani diyelim bu rengi sevmiyor. Ben bu renge aşığım. Tamam, bu renkler bize okey. Hemfikiriz, tamam. Ama abi bozun hastası da var. Şimdi adama kimse bir şey diyemez yani. Niye boz seviyorsun diyemezsin. Bak şu yavruda da nefes darlığı var şunda. Şu Vanta Black. Ee, bu yavrulardaki nefes darlığı ben bunları pompayla besliyorum diye oluyor arkadaşlar. Şurada yavru hapı, vitamini, işte Next Extra e, damla getirttirdim. Ornivit. Bunları ben pompayla, mamayla besliyorum. Mamayla beslerken de ister istemez bu e, gırtlaklarına mama kaçabiliyor. Kaçtı mı da ne oluyor? Hayvanlar işte e, soluk borusuna kaçıyor. Bu sefer böyle ufak tefek solunum rahatsızlığı oluyor hayvanlarda. Bir de kümes ısınmaya başladı. Antalya artık yanıyor. Bir havalandırma sistemi çözmem lazım. <clears throat> Onu da Allah'ın izniyle halledeceğim. Bu erkek şu kenara geçmiş. Ne yapıyorsun? Keyif mi yapıyorsun?
Bunların suları her gün takviyeli arkadaşlar. Hiç e, şey geçmiyor. Tabi arada temiz saf su veriyorum ama günübirlik değişe değişe vitamin takviyesi, kalsiyum, elektrolit filan. E, bu şu orta kadro benim için çok kıymetli. O yüzden elimden geldiğince iyi bakmaya çalışıyorum. Portatifte de şey var. Ee, yavru var arkadaşlar. Şu bozlardan var. Bir tane daha. Yok, hatta kaç yavru var orada? İki bir yerde çıkmış. İki, üç. Üç tane yavru içeride büyüyor. Ee, portatifte iki tane de çıkacak olan var. Yani bu sene oyun kuşu olarak ağırlık oyun kuşu, e, Miro'nun da en üst seviyelerini çıkarmaya çalışıyorum. Şu an elimdeki çıkan Miro'ların hepsi maşallah. dört yavrunun üçü çok iyi. Şu bir. Arkadaki ikili düz çok iyi. Şurada bir tane takkalı var. Takkalının şu anda onun da böyle ufak tefek problemleri var ama kına kıçına kadar, tam kıçına kadar komple indirmiş. O takkalıyı tüyden sonra göreceğiz. Ee, şimdi bugün Cano'yu teslim etmeye gideceğim. Arkadaşlar Cano'yu teslim edeceğiz. Abi baksana, dişi çok durgun duruyor. Bunu acilen e, doğal kümese indirmemiz gerekiyor. Hayvanın ölmesindense e, Gökhan abinin bahçeli alanda düzeleceğine inanıyorum. Videomuz bu kadardı. Onun şeyini yapayım dedim. Bir anda öyle götürmeyeyim. Sonra abi Cano nerede, Cano nerede diye millet soracaktı. Yeni bir videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.